Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men ekale muslimen ekâlehullahu asrate. Ahracehu Ebu Davud. Sadakallahul azim. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim bir Müslümanın ikalesini kabul ederse Allah da onu düşmekten kurtarır. Ne demek ikale? İkale alım satın akdinin bozulmasıdır. Bu alan kişinin akdin bozmasını istemesi için olabilir ama satan kişinin için de aynı şekilde olabilir, fark etmez. Her iki durumda da bu ikaledir. Alım satım akdini bozmaktır. Peygamber Efendimiz yani ikaleyi tercüme ettikten sonra şöyle bir daha okuyalım. Kim bir Müslümanın alım satım akdini feshetmesini kabul ederse Allah da onu düşmekten kurtarır. Evvelen şunu belirtmek gerekir ki geçen yapmış olduğumuz videoda da belli ölçülerde akit feshedilebilir. İşte görme hakkı demiştik. İşte meşru bir mazeret olduğu sürece akit bozulabilir ama meşru mazeret olmadığı sürece akit bozulmamalıdır. Buna rağmen taraflardan birisi ikale isteyecek olursa, yani akdin bozulmasını isteyecek olursa bu diğer tarafın kabul edip etmemesine bağlı, bağlıdır. Nitekim aldım sattım dedikten sonra dönmek caiz değildir. Buna rağmen e, yine de dönülebilir. Kişinin e, kabulüne göredir. Yani alan kişi bir mal aldı bir adam mesela ama geri vermek istiyor. Bunun sebebi tabii ki bellidir. İşte e, içi ısınmamıştır, pişman olmuştur. E, belki zarardadır bu almış olduğu mal, mal yüzünden. İçi istemiyor. Geri vermek istiyor. Bu durumda diğer taraf muhayyerdir. İster geri alır, ister almaz. Peki hangisi hayırlıdır diye sorulacak olursa değerli kardeşlerim, e, malı geri vermek isteyen kişinin malını geri almak daha hayırlıdır. İsterse ver, almayabilir ama alırsa da hayır hasenat işlemiş olur, sevap kaynağını biraz daha fazla genişletmiş olur. Nitekim e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste bunu belirtiyor. O da e, şöyle: Evet, bahçe sahibine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meseleye müdahale ederek bahçe sahibine akdi boz, ikalesini kabul et dememiştir. O hadiste sadece kendisi sevap getirecek bir davranışın reddetmiş olduğu ifade etmiştir. Yani isterse ederdi, isterse etmezdi ama e, kabul etmeyerekten sevabının e, sevap getirecek bir davranışı reddettiğini açıklamış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayrıca yani dolayısıyla e, malı geri almak daha hayırlı olurdur. Bu vesileyle e, huzursuzluğu bertaraf etmiş oluruz. E, tatsızlığı gidermiş oluruz. E, muhabbetin artmasına vesile olmuş oluruz. Yine e, bunun mukabilinde Cenab-ı Hakk'ın onu düşmelerden, hatalardan koruyacağı, hatalarından hasıl olan günahlarını affedeceği de ifade edilmiştir. Dolayısıyla bu durumlarda akdi bozup e, malı geri almak bizim için daha hayırlı olacaktır. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki başka bir hadis-i şerifte şöyle diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: satışında, satın alışında, borcunu ödeyişinde cömert ve kolaylaştırıcı davranan kimseye Allah rahmetini bol kılsın diye buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla sadece e, satan değil, sadece alan değil, iki tarafta kolaylaştırıcı olmalıdır. Atıyorum bir mal aldığımızda bunun ödemesini yarına bırakmamak gerekir. Mümkün olduğu sürece. Yani gidiyoruz bakkaldan e, veyahut da başka bir dükkandan bir mal alıyoruz. Yarın öderim diyorsun. Veya bir hafta sonra öderim diyorsun. Yani olabilir ama kolaylaştırıcı olmak lazım. Ayrıca yarın unutabilirsin. O durumda da e, satan kişiyi mahcup edersin. Dolayısıyla borca bırakmamak evladır. E, beni dinlediğin için Allah razı olsun. Allah ilmimizi artırsın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.